Yani tamam, ufak tefek kayıplar olmuş olabilir, yaşanmış olabilir. Ama ne kadar kayıp olursa olsun ben sizin yüzünüze tükürmek istiyorum. Bizim halkımıza diyorum şu anda arkadaşlar, burada yaşayanlara. Yani Maliye Bakanımız Sertaç Ortaç'la birlikte arkadaşlar Kıbrıs'ta görüşmelere gittik. Kıbrıs'ta görüşmelerdeyken doğalgaz hatlarımızı ve nükleer santralimizi kaybettik. Yani haklarını kaybettik. Ama ben söyledim. Ama ben dedim Maliye Bakanımıza dedim. Dedim bunu basmasak, o bastı. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir şeyler oldu şu anda kardeşim. <laughs> Enerji sistemlerimizde bir çöküşlük oldu. Herhalde nükleer enerji santralimizi kaybettiğimiz adamlar kapattı mı? Ne oldu ya? Ha bu diyor, bu, bir dakika, bu şey değil ki. Ha bu hava kirliliği. Tamam, oksijeni de sattık. <laughs> Para için oksijeni bile sattık. Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Şehrimiz inanılmaz bir kudrete doğru gitmeye başladı kardeşim. Yani şu anda gittiğimiz vaziyet öyle böyle bir vaziyet değil. Bu gidişat çok kötü bir gidişat.
Ekonomisi nanay.
Yakın zamanda tüm dünyayı buraya toplayabiliriz. Yani inanılmaz yükseliyoruz. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu bölgeyi alıyoruz artık kardeşim. Bu bölge benim yeni yerleşim bölgemdir. Herkes bunu duysun bilsin. Bak şu bölge komple, bak bu yol aşırı yerlerin hepsini alıyorum. Dağ almayacağım. Daha gerek yok. Daha gerek yok. Eyvallah. Bugün inşallah mükemmel atılımlar yapacağız. Şimdi burayı açtık. Ormanlık bölge buralar. Her zaman şakasını yapıyoruz da artık şakasını yapmayalım. Buraya bir otel yapalım yani. Her zaman şakada bırakmayalım yani. Şimdi arkadaşlar şu bölge bir tren hattı gördüğünüz gibi. Tren hattımı telef etmemek için şu bölgeyi ayırıp kardeşim bir dakika, buradan nasıl yol çıkarırım ben buradan? Çıkartabilir miyim acaba? Şurada herhalde sıkıntı olmaz arkadaşlar ya. Şu bölgeyi bir şehir haline getireceğim. Bakın şöyle düşünüyorum. Şu anda yaptığım bu arada bayağı iyi bir şey yani. Milyon dolarlık yatırımlar bunlar. Sakın arkadaşlar, sakın ola ne yaptığımı sormayın. Vallahi içeri alınırsınız. Emniyet müdürümüz Davut Güloğlu Katula Katula tarafından. Şimdi buraya kadar yolu getirdik. Bak şimdi tren yolu muru beni ilgilendirmez kardeş. Tren yolu miren yolu beni ilgilendirmez. Buraya neye takılıyoruz biz burada? Ha şuraya takılıyormuşuz, tamam. Arkadaşlar şu anda bir sistem inşa ediyorum, merak etmeyin. Tamam, bu bölge şu şekilde bir şehir alanı olacak. Bu bölgeye yeni yerleşim alanı açmamız gerekiyor artık, şart. Birazcık engebeli bir arazi. Buranın adını da engebeli koymak istiyorum. Şöyle şuradan devam ediyoruz yükseltmeye. Önce bir sistemi kuralım arkadaşlar. Yeni insanlar gelsin. Çok fazla kaçak göç alıyoruz. Bak artık bu işin tadı kaçmaya başladı ha, yeter. Lan diğer ülke şehirlerde geçinemeyen adamın hepsi buraya geliyor lan. Siz gidin, sizin de belediye başkanınız yapsın lan. Bizimki maşallah çalışıyor. Bakın arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız ya? Şu bölgeler full şey olacak. Mağaza bölgeleri olacak. Şimdi şunu şöyle çaktık. Yalnız konudan bağımsız arkadaşlar bir araya giriyorum şu an. Bu anasını sattığımız şehri sistemi çok yoruyor. Haberiniz olsun. Mutur sesi çıkmaya başladı. Bu da ayrı bir bilgi olsun size. Neyse ama durmak yok. Yola devam. İnsanlar bekliyor. İnsanlar bekliyor. Evet. Bu bölge bu şekilde. Şu bölgeyi de hatta açacağım ama buraya şehir yapmayacağım. Buraya kardeşim böyle üniversiteleri falan koyacağım buraya arkadaşlar. Şunu da şuradan bağlayıp, bunların hepsi planlı bu arada. Şöyle bağlıyoruz. Evet. Mükemmel. Bir şey söyleyeyim, mükemmel. Low Density var burada. Low Density biraz kötü ama etkili bir seçenek. Her eve 1, 2, 3, 5 insan yerleşiyor arkadaşlar. O yüzden nüfus artışımız biraz yavaşlıyor. Ama daha güzel yani.
Şeyi daha kolay. Nüfusu kontrol etmek daha kolay. Yani her konuda daha rahat bir sistem var burada. Evet. Şimdi yerleşim alanları bir gelsin, şöyle bakıyoruz. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Buraya doğru da açılmaya başladık. Maşallah. Şurada bir hava kirliliği var. Terbiyesizler böyle olduğunu iddia ediyor. Nükleer enerji santrali var diye herhalde.
Yok ya, ne alakası var?
Ya ben hava kirliliğine nereden bakabilirim ya? Bakayım şuradan bir dur bir dakika. Air pollution. Ha, population bu kardeşim yok. Ha, air pollution. Nedir kardeş sizin sıkıntınız? Hayrola? Nereden geliyor bu air pollution? Şuradan geliyor arkadaşlar ya. Bak şuradan gelen hava dalgaları buraya götürüyor bunları. Nükleer santralin taşınması gerekebilir. Yani çok kötü bir şey. Şuraya buraya aslında var ya, şuraya bir koyacaksın nükleer santrali. Full kardeşim suya gidecek. <laughs> Suya var ya bir koyacaksın. Diğer var ya ülkeler var ya, üçüncü bacakları çıkacak. Dur bakayım. Şuraya koyma şansımız varsa vallahi koyarım ha. Extended City Limits diyor arkadaşlar. Vallahi burası da mantıklı aslında ya harbiden. Yani kötü değil yani. Bir dakika şurayı da bir alalım. Harbiden bir düşündürdü ya. Uzak bir bölgeye koy. Bak sen suyun şeyine. <laughs> Suyun şu berraklığına bak, berraklığına. Maşallah su içilir, içilir. Bu suyuna içilir raporu verdim. İçilir raporu çıktı. Gel bakalım kardeş. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Nükleer enerji santralini. Gitsin kardeşim, defolsun gitsin, orada beklesin ya. Bu neymiş ya böyle? İnsan şuraya bak. Kendi gitti, dumanı hala var anasını satayım ya. Bu kim, dedem mi bu ya? Evlat. Evlat dumanın içindeyim evlat. Evlat niye taşıdın evlat? Şimdi şuraya bir yol çıkarmamız gerekiyor. Nükleer enerji santraline. Dağın içinden vereceğim yolu. Şuraya kadar gelecek. Arkadaşlar nükleer enerji santralinin gidiş yolu burası. Yol geldi. Kardeşim şöyle yol geldi işte, tamam. Al sana ikinci yolda yapayım. Buraya bir yol daha koydum. Şey olsun diye. Daha güzel olsun diye. Tamam. Buradaki elektrik sistemini de bağlayacağız arkadaşlar şimdi. Nereden bağlanıyor lan? Hay başlayacağım şimdi sizin yapacağınız elektrik sistemine de. Size de. Oğlum ne oldu lan buraya? Arkadaşlar şurayı da almamız lazım. Bak bir nükleer santral gördüm, nelere mal oldu bize. Bak bütün dağı aldırdı şerefsiz ya. Bak neye mal olduğunu gördünüz. Arkadaşlar şuradan bunun bağlantısı kolay olur, merak etmeyin. Şuradan geçirdik mi kardeşim? Olay tamam olacak da dur bakayım şuradan geçireyim. Şuradan getirdik kardeşim. Nerede o elektrik yeri? Ya ver yerin altından, uğraşma ya. Ver yerin altından. Tamam çok güzel. Şak geldi. Bak şimdi bak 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 geliyor geliyor, enerji geliyor. Enerji geldi. Enerji niye gelmedi ya? Enerji gelmedi mi ya? Electric cable not connected diyor arkadaşlar. Ne demek bu ya? Sen deli misin kardeş? Nereye bağlayacaksın da elektrik kablosunu bağlayamadın? Köpek. Electric production 683 MW, kullanım 0. Bozduk anasını sattımın şeyini ya. Vay be. Vallahi kıçımızda dağları deviriyoruz. Bozuldu ya. Vay saçmalığa bakar mısın ya? Bozuldu gerizekalı şey ya. Ya arkadaşlar şunu biraz sola çekelim. Gözünü seveyim dur ya. Bu tükürdüğüm şeyi biraz daha yakın olsun. Bu beni sinirlendirecek şimdi, bu kavga çıkabilir. Dikkat edin. Şunu çek şurası sağa ya, başlayacağım şimdi. Getir biraz daha şuraya doğru. In water diyor ya. Kardeş. In water bin water ne fark eder ya? Devam et. Hah şöyle tamam. Arkadaşlar bunu bu şekilde bağlıyoruz kardeşim. Sistemi nereden geçireceğiz biz? Biraz tabii zor bir sistem bu. Öyle her yerden de geçmiyor.
Yani ya şunu şuraya bağlasan bu elektrik buraya gelmez mi ya? Bak bu yol buraya niye gelmiyor ya? Heh geldi. Tamam. Yol geldi. Su yok diyor. Tamam. %2 USG USG. Tamam. Elektriği verdim mi? Ver elektriği artık. Bak sinirleniyorum ha vallahi bak. Vallahi kavga çıkar ha. Ya bu ne kardeşim ya? Allah Allah. Yokluk görmemiş bu ya. Bir dakika sıfırdan bağlayalım şurayı. Bu öküzlük yapacak ya illa. Kardeşim bak bu elektriği burada vereceksin. Bunun başka bir alternatif akımı yok. Ne demiş Nikola Tesla? Alternatif akım kardeşim ne demiş? Ya bunu çok zor bir şey değil bana kalırsa yani. Şunu şuraya bağlamak hani seni atla deve bir şey değil senin için, anladın değil mi? İstiyorsan yerin altından getir full. Sıkıntı yok. Getir. Tamam getir kardeşim, ben sana laf etmeyeceğim. Getir. Tamam bunu da al buradan çıkar ver o zaman. Hadi. Hadi. Göreceğim. Göreceğim bunun buraya elektrik geldiğini göreceğim. Göreceğim. Onunki bununki dalaksız ciğersiz. Herhalde okey ya. Tamam. Yok USG. Tamam. Şimdi Air Pollution yine geçmedi yalnız arkadaşlar. Buradaki sorun şurası da bir ayrı bir sorun. Ama kardeşim bu jeotermal. Şimdi buna ben bir şey yapamam. Bak buna ben hiçbir şey yapamam. Bunu anca şuraya koyarsın. Onu da koyamazsın zaten. Bunu nereye çekeceğim ben ya? Ne istiyorsunuz abi siz? Ne istiyorsunuz abi? Ya arkadaşlar şunu da olmadı şuraya çekeceğiz ya jeotermali. Bu şerefsizler iyice şey yapıyor. Allah yapacak bir şey yok. Şehrin içinden biraz uzaklaştıracağız. Bunlar yoksa vallahi beni şikayet edecekler ha. <laughs> Bilim kurullarına. Namussuzlar ya. Lan şehrin içine nükleer enerji koydu. Utanmıyorlar. Sevineceklerine yaptıklarına bak ya. Vallahi burada bu kötü. Ben bunu kabul etmiyorum ha bu arada. 150 MW çıkıyor kardeşim buradan. 150 MW'yi ben ne yapacağım ya? Jeotermal dedin 230 MW çıkacak. Başka yapacak bir şey yok. 232 MW USG USG USG. Vallahi arkadaşlar 150 MW çıkıyor burada. Burada kaç çıkıyor? Şurada kaç çıkıyor mesela? Ya da bunlar biraz dursun. Bak şurası çok kötü gidiyor şu an. Gördünüz mü bak. Bunlar zehirlendiğini iddia ediyor bu şerefsizler. Alt tarafı şuradan zehirli gaz atıyoruz dışarı. Yokluk işte, neyse bakalım. Vallahi bunu taşıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya yoksa bunlarla mı uğraşacağım yani? Gözünüzü seveyim ya. Tamam şimdi şöyle yapacağız. Road required diyecek bu şimdi zaten. Bunu kardeşim şu şekilde bir yolunu vereceğiz bunun. Bu yolunu alacak. Yolunu da buraya vermeyi düşünüyorum. Yok. Tamam bunu da buraya verdik yolu. Çok güzel geldi yol. Electric cable diyor. Bak şimdi bir dakika. Nereden kardeş yol yok burada? Ben yolu burada görüyorum bunun yolunu. Ha şuraya yol istiyormuş. Tamam. Tamamdır. Çok güzel. Elektriği nereden çıkarıyoruz abi? Şuradan çıkardık. Dağın içinden kardeşim. Şuraya kadar vermen gerekiyor bu elektriği. Veremezsem bittiğinin kanıtıdır söylüyorum. Vallahi bittiğinin kanıtıdır. Bak ben sana söylüyorum kardeş. Yeter artık bu şeyleriniz sizin be. Arkadaşlar şunu da şuraya getirdik. Şuradan getirdik kardeşim. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Hatta bunu buraya bağlasak. Şunu da şuraya bağlasak. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bak jeotermal nasıl adam akıllı çalışıyor bak. Arkadaşlar orayı temizledik. Bunların hava kirliliğinden kurtulması gerekiyor yakın zamanda. Buradaki jeotermal santralini taşıdım. Bu arada buradaki elektrik de gelmiş. Bu şerefsiz de şimdi çalışmaya başladı daha. Başka zaman çalışmaz. Şimdi çalışmaya başladı. Sıkıntı yok. Tamam. Nükleer enerji de çalışıyor. Tamam buradaki benim işim bitti kardeşim. Burayla beni bundan sonra uğraştırmayın. Hadi defolun gidin. Bak insanlar hizmet bekliyor burada. Uf ne kadar güzel olmuş. Hey maşallah, hey maşallah, hey. Bakalım. Arkadaşlar bu arada 4-5 şeritli yolları ben kullanmıyorum bildiğiniz gibi. Tercih etmiyorum kardeşim ben. Çiğden tercih ediyorum.
Bana kalırsa gerek yok. Bir şeride iki tane şey yeter kardeşim. Ne gerek var 6 şeritli yola? Zaten bir sürü yol yapıyoruz. Bir de şerit mi koyayım onlara kardeşim? Yeter. Devlet bütçemiz ona yeterli değil şimdi. Dur. Tamamdır. Şu an hala bakın hala yerleşim var. Hala var yani. Utanma da yok. Yerleşim var. Hala var. Vallahi yalnız arkadaşlar şaka bir yana bu ne kardeşim böyle? Ormanlığın içine bak yerleştiniz bak. Köpek girer. Ben yapsam dersiniz ki orman katil dersiniz. Kendiniz ev koymaya gelince koyuyorsunuz.
Sakin ol.
Neyse biraz sinirlendik. Şimdi hala daha var mı? Bakayım şöyle bir. Tamam. Commercial demand var. Commercial'ları da tam düşündüğüm gibi şuraya kardeşim. Yalnız insanlar tren yolundan atlamaları gerekecek. <laughs> İnşallah başlarına bir şey gelmez. Şuraya kardeşim bunlar. Evet. Çok güzel. Buralarda şey, mahallenin çarşıları burada. Bak buradan dikkat edeceksiniz. Bak bu tren yolu var. Arkada kaldı ya, sıkıntı yok. Tamam. Şu an mükemmel gidiyoruz. Maşallah. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şuraya bir bakar mısınız kardeşim? Verimli arazi. Livestock farming yapacağım. Burada farming yapmak istiyorum ben. Burada tarlacılık yapacağım ben. Oo çok iyi. Buraya okul koymayalım o zaman. Burayı komple tarla yapalım ama tren yolu geçiyor. Olsun. Bak 1.19 ton. Bir dakika, ne var burada kardeşim? Bu ne bu yani? Siz burada ne olduğunu iddia ediyorsunuz? Havuç bölgesi mi burası? Ne burası ya? 895 ton. Bakıyorum ki böyle hani burada fazla olan ne var? Allah bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir araziye benziyor burası. Buraya tarımsal bir çalışma yapabiliriz. Su da kenarı hem. Çok da iyi olur buraya tarımsal bir çalışma. Şöyle yapalım o zaman. Şuradan bir yol daha çıkaralım. Şuraya arkadaşlar. Şuradan bağlayalım şurayı. Sen defol git. Oğlum ne oldu? Lan niye gidiyorsunuz? Salak mısınız oğlum? Bir şey yapmadık lan evinize, tamam. Allah Allah. Bunlar da var ya iyice şey oldu. Arkadaşlar burada bir tarım çalışmaları gider. Açık söyleyeyim gider yani. Gider de ben şeyi anlayamadım. Burada hangisi gider? Yani tam buraya tavukçu mekanı yapayım mesela. Şuradan şuraya. Ama bir şey söyleyeyim, çok az olmadı mı sizce de ya? Şu bölgeyi şöyle bir mekan yaptım. Küçük araziler. Burayı da böyle yapayım. Tam ne olduğunu anlamadım. Yani hangi şey daha iyi olur tam anlayamadım onu ama. Burayı da böyle yapalım. Şuradan. Çok gerçekten çok iyi yapıyorum yalnız ha. Maşallah değil. Şimdi şuraya kadar geldi. Add new road here. Yok. Dur bir dakika. Bak, yanlış yapıyorsunuz. Şuraya kadar geldin. Bak 14 ton. Buraya kadar da geldin. 106 ton. Tamam. Buraya kadar da geldin. 122 ton. Burada complete area dedin. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Yalnız yapıyoruz bu işi kardeşim ya. Vallahi yapıyoruz ya. Giza piramidisi misin be kardeş be? He tamam. Burada Green Kuh Company'ye verdik burayı. Half Grain Company'ye de burayı verdik. Yani arkadaşlar sonuç olarak bir istihdamdır bu. Adam yanıyor. Ha söndürdüler maşallah. Sonuç olarak bir istihdamdır. Bu arada büyümeye devam ediyor mekan. Dur bakayım şuraya devam ya, dur. Anlaşılan buraya bunlar yerleşmeden bırakmayacak buraya. Dallamalar ya, bu adamlara ne yapacağız biz ya? Bak burada bir şey var. Bak burada şey. Aa burada ağaçmış o, pardon. Ben onu şey sandım ya. Böyle tarihi bir kalıntı sandım da. Şuraya kadar da devam. Burası çok büyük bir yerleşim alanı oldu ya vallahi bu arada. Yalnız arkadaşlar trafiği görüyor musunuz? Gelen trafiği. Gelen var giden yok. Maşallah. Maşallah. <laughs> Tamam. Buraya yerleşmeye devam. Hadi kardeşim devam. Devam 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 devam. Durmayın. Buraya yerleş. Çok iyi gidiyoruz şu an. Mükemmel bir... Allah'ım yarabbim konuşmak istemiyorum. Vallahi bu konuda konuşmayacağım artık ya. Şuraya bakar mısın ya? Ne oğlum, ne alıyorsunuz siz kardeş? Ne ambulansı arıyorsun sen? Ne ambulansı ne?
Tamam abi, niye kızıyorsun ya?
Kırarım boynunuzu.
Air pollution yok burada kardeş. Ya bu arada yok ha arkadaşlar. Yani bakıyorum şöyle, tamam şuralarda. Burası bitti kardeşim. Burada kalmadı ki air pollution. Duman çıkıyor mu burada hani? Ya neyin yani zırlamasını yapıyor ki bunlar, onu anlamadım ben. Not enough customers diyorlar bu arada ya. Mağazalar batmaya başladı ya. Gerizekalılar bir altı beceremezler. Bassınlar, ne yapayım bana ne ya. Uf, ben mi uğraş. Şimdi arkadaşlar şu bölgeyi biraz daha büyüteceğim belli ki ben. Buraya özel hastaneler vesaire inşa edeceğim ama henüz değil bence. Bence şimdilik kardeşim oradaki diğer sağlık kurumlarımız buraya hizmet versinler bir süre daha. Oraya bana şimdi para harcatmasınlar. Yani 500 milyonum var ama bu parayı biraz da kendime de ayırmam lazım benim. Kendim için harcayacağım. Öyle hep öyle şeye olmaz. Öyle hep vatandaşa harcayamam parayı ben öyle. Öyle olmaz. Tamam. Burayı son bir yerleşim alanı daha koyduk. Artık yeter bu arada ha. Vallahi yerleşmeyin artık. Tamamdır. Çok iyi. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Burada ne oluyor kardeş? Trafik jam. Vallahi arkadaşlar inanılmaz bir geliş var ya. Şu yolu bir şey diyeceğim. Bu yol benim değil mi ya? Bu yolu 6 şerit otoban yapayım ben o zaman size. Siz rahatlayın ya. Tamam otoban geliyor ya. Başlayacağım arkadaşlar bunlara ya. Of. Tamam otoban geliyor. Hadi hadi hadi. Susun tamam. Şurayı alacağız arkadaşlar. Otoban yapmak için şu iki yere. Otoban çalışmamız başlayacak şimdi inşallah. Bu yolu gidiş sadece tek gidiş. Büyük otoban istiyorum. Large road, 7 lane, 6 lane, one way road. Evet 7 lane'li one way road istiyorum. Dur bir dakika dur. Bunu düzenleyeceğiz bu yolu, öyle değil. Şimdi buradan bu yolu bir çakacaksın bak. Dur şimdi bak. Çok şey oldu. Bu yol burada. Ne oldu bu yola ya? Oğlum bu yolu niye bu kadar şey yaptınız siz? Ya en azından şöyle 4 lane one way yapsak olur mu? Şey yapamıyorsak yani. Allah Allah. Arkadaşlar yeni bir otoban yapma planım var benim ya. Vallahi. Tamam hadi 6 lane. Şuradan çık kardeşim. Benim kendi otobanım bu arada bu ha. Kimseye yar etmem. Şöyle gir kardeşim. Ben buraya şey kestane şekeri satıcıları koyarım, <laughs> oradan da para kazanırım. Şimdi buradan geldin. Nereye gidiyorsunuz siz? Nerede trafik azalıyorsa otobanım oradan girecek. Dur bakayım. Otoban biraz güzel olsun ya şöyle. Yol çalışmamız devam ediyor. Dağın içine girdin kardeşim. Dağın oraya. Buradan bu şekilde geldin. Şuraya geldin. Buradan buraya girdin. Bu şehrin içine. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam. Bundan sonra da kimse kalkıp da bizim otobanımız yok demeyecek. Hadi girin buradan. Arkadaşlar giriş otobanı bu arada. Gelişte trafik yaşamadığımız için gelişe yapmayacağım. Bakın yeni otoban açıldı. Gördünüz mü? Yeni otoban kullanılıyor. 8 şerit yol. Anasını satayım. Millet akıyor akıyor. İşte bu salaklar da burada kullanmaya başladıkça bu yolu. Tamam trafik azaldı bu arada. Kimse bu yolu kullanmıyor artık doğru düzgün. 8 şerit yol kullanılıyor. O yolda şuraya kadar giriyor arkadaşlar. Dağın içinden buraya giriyor. Buradan da işte ne artık nereye gidiyorsanız gidin. Beni ne zerre kadar ilgilendirmez yani, onu da söyleyeyim. Burası yanıyor kardeş. Buraya bir itfaiye yok mu? Size zahmet bir itfaiye gelsin buraya. Rica ediyoruz. Otoban yap yaranamıyor. Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Lan oğlum bak Wither damage diyor ya. Arkadaşlar şey vurdu ya. Ya oğlum kar geliyor ya. Vallahi billahi kar geliyor ya. Kar geliyor. Kar geliyor. Yalnız arkadaşlar kar geldiğinde elektriğimiz şey yapabiliyor.
Nükleer enerji de patlayabilir. O yüzden sizden ricam herhangi bir şeye mahal vermeyelim. Bak mail servis berbat şu an mesela. Bak mail servis berbat gidiyor şu an. Bak bu adamlar böyle olduğu sürece bizim mail servisimiz berbat gidecek. Şu yollara bir mail servis istiyorum her noktaya. Sokakların başlarına koyun. Buradan adamlar faydalansınlar ya. Şuraya bak arkadaşlar. Mail rate'e bak kardeşim. Processing'e bak. Berbat. Gerçekten berbat ya. Bu adamlar burayı niye böyle boşluk ya bıraktılar ya bu kadar? Telekom ne durumdayız? Telekom'da ne durumdayız? Radyo masta. Şurası kötü bu arada radyo masta arkadaşlar. Şuraya tam ortaya bir tane çakacaksın aslında, adamın evini barkını yıkacak. Al anasını satayım hadi bak. Bu arada radyo masta olsun bir de, defol git. Buraya park bahçe yok kardeş. Buraya park bahçe yok. Ondan sonra cozutuyorsunuz. Kiraları arttırıp. Buraya hiçbir şey yok. Düz yaşayacaksınız. Arkadaşlar cozutuyorlar. Vallahi cozutuyorlar ya. O yüzden park bahçe olmayacak. Ya şimdi de burada trafik tıkandı ya. Hay tüküreceğim. Şu bir köprü yapma zamanım geldi. Üstadım bir köprü yapma zamanı geldi. Durun bakalım. Şimdi şuradan bunu yükselteceğiz. Bir dakika, şimdi köprücü geldi. Hatta tünelci geldi. Köprücü de gelmedi. Tünelci geldi. Tünelci geldi. Yerin altından götüreceğiz. Şuraya çıkıyorsun kardeşim. Nereye gitmek istiyorsunuz siz ya? Şu yerin altından çıkıyorsun. Şuradan da defolup gidiyorsun. Şuradan da şöyle. Bir dakika, buraya bağlanabiliyor musun? Yok, buraya bağlanamıyorsun. Tamam, bir saniye o zaman. Şuradan çıkıyorsun. Tamam, bunu normal yol yapıyorsun. Bunu da kardeşim T buraya bağlıyorsun. Yok, T buraya bağlıyorsun. Yok. Bir dakika. Bunlar bu arada hepsi planlanmış ha arkadaşlar. Yani kafaya göre yapılan bir şeyler yok şu anda. Tamamdır. Tek şerit, altı şerit yolu da buraya bağlıyorsun. Tamam. Bu tek şerit. Buradan girin. Tamam mı? Oradan çıkın. Trafik yapmayın. Şehrin diğer tarafına gidiyorsanız eğer. Buraya girin bakayım. Girdiğinizi göreceğim. Bu yolun kullanıldığını göreceğim. Bu yolu... Kardeşim bu yola bir girsenize siz. Bak bu yol nereye çıkıyor? Sürpriz olacak size ha. Şuradaki ışığı kapatabiliriz bu arada arkadaşlar. Yani bu ışık kapanmalı. Bu ışık çok canlar yakar bu ışık. Şu kardeşim trafik light yok. Burada devam eder misin senden ricam? Nasıl olacak bu iş? Hah, buradan ışıkları çıkardım bu arada arkadaşlar. Buradan bodozlama gir. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Tanker sen ne yapıyorsun kardeş?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Düz git. Hah, bu kadar ya, bak adam gitti. Vallahi o adam var ya arkadaşlar. Yaklaşık 9 saat sonra çıkacak bunlar gün yüzüne. <laughs> Bu tünel biraz <laughs> baba bir tünel yani, öyle söyleyeyim size. Tamamdır, çok iyiyiz şu anda, güzel gidiyoruz. Mükemmeliz. Tamamdır. Şuraya bir bakalım hemen ne durumdayız. Adamlar yanmaya devam ediyorlar. Ya itfaiyemiz buraya gelmemekte ısrar ediyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Buraya itfaiye istasyonu koymazsak bunlar belli ki yanacak kardeşim. O yüzden şuraya bir itfaiye istasyonu her yere baksın. Bütün sokaklara girsin buradaki itfaiye istasyonu, girecek zaten. Çünkü burası yanacak belli ki. Bir de burada sağlık hizmeti yok. Trafik olmaması adına buraya bir hastane açmayı düşünüyorum. Açtım, yeni hastanemiz hayırlı olsun. Hastanenin adı da Faruk Hastanesi. Bunları çok düşünüyorum bu arada. Böyle direkt çıkan şeyler değil bunlar yani. Hatta hastaneyi bir geliştirelim. Special şey koy kardeşim. Bir tane de helikopter alanı da koy. Bir de Turusama Center koy. Ne olduğunu bilmiyorum ama bak helikopterle bile şey gidiyor. Mahallenin arasına nasıl gireceksin lan helikopterle gelsek olsan? Tarım arazilerimiz de çok güzel çalışıyor. %124 efektle arkadaşlar çok iyi. Hatta burası şöyle söyleyeyim size, burası daha istiyor hatta, var ya bir şey söyleyeyim mi ya? Bayağı istiyor burası. Burası daha diyor ki biz diyor devam abi diyor. Biz devam. Biz devam diyor burası. Burayı devam ettirelim o zaman. Adamlarımın şeylerini yapmayayım.
Şöyle koyalım. Aa, olmadı. Olmadı. Burası buraya doğru genişleyecek. Burası şey değil. Engebeli arazi burası kardeşim. Burada öyle şaka olmaz. Arkadaşlar burayı da böyle genişleteceğiz. Yalnız mükemmel yapmıyor muyum ya? Ya cidden şaka bir yana. Ben ya üstadlardan biriyim gibi geliyor bana ama kendim de öyle düşünüyor olabilirim. Bilmiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şu bölgeyi kullanmayacağım. Buraya belki bir şeyler koyabiliriz diye kullanmamaya karar verdim. Şu an karar verdim. Çünkü ne gerek var? Niye kullanayım? Buraya yerleşin kardeşim. Tamam, çok güzel. Otobanın yanına da yerleştireyim ben sizi istiyorsanız ama çok gürültü olur ya. Araba maraba çok gelir. Hay başlayacağım air pollution'ınıza şimdi sizin ben ya. Oğlum burada bir şey yok ki air pollution yapacak. Burada yani ne var burada onu anlamadım ben ya. Anasını satayım ya. Bunlar hala yerleşmeye çalışıyorlar ya. Ya arkadaşlar bugün de Merkez Banka... Ne oluyor lan burada? No car access. Oğlum burası bizim şehrimizde değil. Niye yerleşiyorsunuz lan adamın şehrine? Beni ne ilgilendirir lan? Ya arkadaşlar buranın benimle bir olayı yok ki kardeşim. Bunlar buraya yerleşti. Bana suç atıyorlar. Yer yok, yer yok. Yerleşmeyin buraya. Hadi. Öküzler ya. Yalnız arkadaşlar sanayide hiçbir büyümemiz yok. Ofiste de aynı şekilde. Ofislerimiz az kaldı ya. Gördüğünüz gibi. Acaba diyorum eğitimde mi düştük? Kolejler molejler iyi. Şuraya bir de polis istasyonu koyalım bu arada. Dediğim gibi yine şeyi yapmasın kardeşim. Bunları yan yana koyuyorum. Çok güzel. Zaten benim sistemim budur hep. Hastane, polis istasyonu, itfaiye hep yan yana olur. Ki böyle herhangi bir afette üçünü birden gitsin diye. <laughs> Saçma oldu ama. Evet aslında mantıksız. Şuralara elementary school koyacağım. Birer tane. Hatta iki tane, bir tane de şuraya koyayım. School'lar önemli kardeşim. Burada eğitim öğretime ben önem veren bir adamım. Eğitim öğretim olmadıktan sonra bunlar iyice cahil kalıyor. Bak adam yandı mesela. Bu adamın evini yıkıyoruz. Yerine yenileri geliyor. <laughs> Gördünüz mü? Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda burası da mükemmel oldu. Şehir bayağı oturmaya başladı ya bu arada arkadaşlar. Bir tek şu kardeşim. High rentler biraz sıkıntı yaratıyor bize. Tek sıkıntı şu bu arada. Bunu nasıl çözeriz bilmiyorum. Bunu bir üstad başkanlarla bir görüşmek zorundayım ben. Belli ki. Bu görüşüp kararı vereceğiz. Şuraya da bu arada bir şey daha. Ne onun adı? Şu bölgeye biraz daha mağaza koyuyoruz. Buraya mağaza ihtiyacı varmış. Bunlar da buraya yerleşsinler. Otobanın tam tren yolunun tam arkasına. Şimdi buraya çöp istasyonu buraya gelecek mi hepsi? Gelecek gibi ya. Pek bir almaya gerek yok gibi sanki. Çok da fazla yapmıyorum arkadaşlar. Kış geliyor zaten. Bakın.
Winter is coming.
Çok da fazla yapmıyorum çünkü bu sefer kirlilik oluyor. Kirlilik olunca da ben rahat uyuyamıyorum yani böyle bunu adamlar beni sinirlendiriyor açık söyleyeyim. Bu arada level geliyor. Level geliyor. Huge City'den Grand City'ye geçeceğiz. Sonra zaten arkadaşlar bir tane mi kalıyor? Yok. Evet, Grand City'ye çok az kaldı şu an. 4 milyon bütçe alacağız. 28 tane yer alacağız toplamda. 28 yer demek zaten tüm dünyayı artık alabileceğiz. 28 yer gelirse bu arada nereye alabiliriz? Buralarda alınacak bir yer de yok ki. Şu bölgeleri alırız arkadaşlar ya. Şu bölgeleri alırız komple. Şuraları kardeşim. Buraları, hatta bak burası çok iyi. Burayı kullanırım. Yerleşim alanı değil ama genel olarak bir enerji üretimi, tüketimi olsun. Bir şeyler kurmak olsun. Ne oluyor kardeşim ya? Arkadaşlar insanlar ölüyor bu arada. Mezarlıkları arttıralım. Şimdi iki seçenek var. Ya hava kirliliğini çözeceğiz. İnsanları ölümden kurtaracağız. Ya da mezarlıkları yükseltip İnsanlar öldüğünde onları gömeceğiz. Bence mezarlıkları yükseltmek en iyisi ki şuraya da bu arada bir tane kesinlikle mezarlık lazım. Şu bölgeye nereye koyabiliriz bunu? Bak, road required demeyecek bir yere bir mezarlık lazım. Hatta bir krematoryum koyalım şuraya biz bir. Tamamdır, krematoryum da koyduk. Mükemmel ya gerçekten. Lena Zamar ne diyor bu? Will start bir şey. It can't rain all the time, I hope. Ne diyor bu kardeşim ya? Yağmur mu yağıyor diyor. Şehir mi taşıyayım anasını satayım yağmur yağmıyorsa. Bana ne lan? Bu arada 14 şey açıldı şu anda. İnanılmaz şeyler açıldı gerçekten. Yani burada arkadaşlar artık Merkez Bankası, bir sonraki gün koyacağım bunu ama. Merkez Bankası artı Large Emergency Shelter mı koysak? International Airport mu koysak? Ne yapacağız ya? İnanılmaz şu an, inanılmaz gidiyoruz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tamamdır, bugünlük burada duruyorum. Zaten kara kış geliyor. Winter is coming kardeşim. Burada duruyorum arkadaşlar. Hala hala çok büyük bir alan istiyorlar. Gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir talep var. Ya şu bir dakika arkadaşlar ya. Gitmeden şurayı bir alayım da kardeşim. Burayı alamıyorum ki lan. Bunlar burayı da alamıyoruz ha. Tamam, bu şehri şuraya doğru taşıyacağız. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir nüfus isteği var çünkü. Bunu bu şekilde halledeceğiz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki gün görüşürüz. Bir sonraki gün Merkez Bankası, yüksek enerji teknolojileri ve yeni alanlar açılıyor şuralar. Mükemmel gidiyoruz. Bir sonraki günde şu high rent'i çözeceğim. Göreceksiniz. Tamam. Hadi bakalım. Bugün de otobanımızı yaptık. Hadi bakalım, görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.